Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lev yuâkhizullahu.
Ve lev yuâkhizullahu. Şayet Allahu Teala yakalayacak olsa mı?
İnşallah.
Evet.
Ennâse
Ennâse, insanları yapmış oldukları zulümden sebep, imansızlıklarından sebep, günahlarından sebep hemen yakalayacak olsaydım onları,
mâ terake alâ zahriha.
mâ tereke alâ zahriha, yeryüzünde bir tane canlı bulamazdım. Amin. Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle.
Amin.
Evet.
Velakin yuakhiruhum
Velakin velakin yuakhiruhum, o onları, o insanları tehir ediyor.
ila ecelin müsemmen.
İlla eceli müsemma, belirli olan eceli, yani ahirete bırakıyor şeylerini, cezalarını. Kafire öyle bir hayat veriyor ki mesela, münafa öyle mi? Ama bizim de suçumuz var, o ayrı mesele. E biz de tövbe istiğfarla yaşayacağız Allah'ın izniyle. Rabbim öyle yaşamak nasip etsin.
Amin.
Ama işte mesela kafire ne hayat veriyor Mevla, daha da veriyor, daha da veriyor. Görünüşte öyle ama gene çok kötü durumu yani. Kalbi patlayacak gibi. İnsan değil zaten yani, hayvandan daha aşağı. Belhum edal. Daha hayvandan daha aşağıdır onlar. Öyle kalp huzuru kelimesi kullanılmaz onlar için. Hastane acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey ya. Her taraf açık saçık. İslam'ın iyisi yok, kokusu yok. E ne olacak? İslam'ın iyisi, kokusu olmayan yerde okumuş on beş, on altı, yirmi sene. Ne çalışıyorlar? Ne çalışıyorlar? Ne çalışıyorlar kelimesi yemin ederim ifade edemez. Doktor kardeşimiz var orada, Fatih Efendi. Allah razı olsun, namazın abdestinde. Yürüdüğünü görmedim. Bak, yürüdüğünü görmedim diyorum bak. Hep sekiyor böyle. Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki bu doktorların çalıştığı kadar çalışsak kainata şeriat gelir.
Biz bir medreseye getiremiyorsak şeriatı, ne kadar gevşek adamı sen anla. Ne demek ki medreseye şeriatı getiremiyorsak? Medresenin içinde yarısı tarikat dersini yapmıyorsa, yarısı teheccüde kalkmıyorsa, aldır uldur gidiyorsa, işte buraya girer o zaman. Dakika dakika durmuyorlar. Bir tane çocuk var orada bir şeyler yapıyor işte, hazırlık yapıyor. Böyle vallahi böyle ya. Böyle alıyor, oradan alıyor, oraya tak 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 tak. Ne kadar gördüysem hep böyle. Bir tane çocuk var bir şey, bir şey yapmaya geliyor hemen bir şey söyleyecek olduğum çocuğa, hocam acele diyor, içeri bekle. Söyleyemedim ya çocuğa, bir beş dakika vaaz edemedim çocuğa. Arkadaşlar aklımızı başımıza toplayalım. O nerede, sen neredesin? Açık saçık kadın adam akıllı. Doktor, profesör herhalde, doktor herhalde. Ya kaç tane bir şey söylüyor, yazıyorlar, ediyorlar. Tamam, gözlerim kapalı şu ucun işte. Bir keresinde Efendi Hazretlerimiz kan alacaklar Efendi Hazretlerimizden. Efendi Hazretlerimiz demişler ki, yahu Efendi Hazretlerimiz bize hep hayat ya. Saniyemize hayat. Ya Rabbi bu nankörlükten kurtar bizi.
Amin.
Kul ne Mevlasının kıymetini biliyor, ne peygamberinin kıymetini sallallahu aleyhi ve sellem, ne varislerini. Ya Rabbi bilemediğimizi anlamak nasip eyle.
Amin.
Bilmeye çalışmak nasip eyle.
Amin.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu şimdi kadın şey alacak buradan. Kan alacak veya bir şey takacak oraya. Demişler Efendi Hazretleri, bu erkek bakalım, erkekler de var. Dokunmayın buyurmuş. Öyle ilaç oldu bana ki, öyle ilaç oldu bana ki. E birini hepsine, her taraf onlardan. Hayatın karma karışık olacak orada. Bu adam ne diyecekler? İcabında çok bozuk bir adama denk gelecek, ona da bir iğne vuracak. Sana hayatını devireceksin icabında. Adama bak diyecek. yirmi sene oturmuş profesörün diyor, yanına diyor oturmuyor diyor şeyini. Bunu duymadan evvel Bursa'da hiç unutmuyorum, bir kere hastaneye gitmiştik. Dedim kardeş böyle böyle. Şimdi iki tane kız geldi işte alacaklar. Dedim, şimdi gitti o çocuk. O kime söylemiş? Doktora mı söylemiş? Hocam böyle böyle mi istiyor? Ne demiş? Az durduk. Geldi, geldi bir hemşeri işte erkek geldi. Ondan sonra onlar kayboldu öbürleri. Sonra geldiler bir ara, çok merak etmişler. Hocam seninle biraz görüşmek istemiyoruz, istiyoruz. Buyur kızım dedim. Önüme bakmış. Buyur kızım. Sen hiç bize bakmadın, neden bakmadın diyor.
Anlattım. Hiç duymamıştım hocam diyor. Hadi biri öyle, iki öyle, yirmi tane kadından yani Efendi Hazretlerimiz o yolu açmasın. Ne yapardık? Bütün milleti kendine düşman ederin orada. Ondan sonra işin zora girerdi. Ama şu arkadaşlar ya Rabbi şükre muvaffak eyle. Şükre muvaffak eyle.
Amin.
Evet.
فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ
فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ, onların ecelleri geldiği zaman
فَإِنَّ اللّٰهَ كَانَ
فَاِنَّ اللّٰهَ muhakkak Allahu Teala kâne oldu.
بِعِبَادِهِ بَصِيرًا.
Bi ibadihi basira. Allahu Teala kullarını ziyade görücü oldu. Ziyade görücü diyoruz, hemen bizim görmek aklımıza geliyor. Bizim bildiğimiz görmek. Senin bildiğin görmek değil bu, Mevla görüyor. Nasıl görmek? Allahu Teala'nın bütün o sekiz sıfatı var ya, Mevla'nın zatının tamamı görmekmiş. Bizdeki görmek, zattan bir mertebe aşağı olan esma, sıfat, onlardan zıl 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 trilyonlarca öyle görüyorsun. Buradaki görmek, Zat-ı Pak-ı Sübhane'nin görmek de işte artık bilmiyorum yani nasıl bir görmek. Mevla görüyor, Mevla işitiyor, Mevla takip ediyor, melekler yazıyor, bütün azalar e ondan sonra şahitlik yapacak, yer şahitlik yapacak. Bu kadar şeyin içerisinde bana bak, bir, bu, bu, misal mi olur be ya? elli kişi ihtisas görmüş, yirmi otuz sene yazmak çizmek için kağıt kalem elinde, diyorlar ki buradan birisi geçecek, o ne yapıyor yazacaksınız. Ona diyorlar bu yirmi kişi otuz kişi seneye bir yazıyorlar hareketlerini, padişahın huzurunda arz edecekler sana. Yürü, kapıdan çıktın. Nasıl gidersin? Bir tane radar adam adam da yok. Bir e, leva var orada silinmiş adını. Radar yazıyor, ayağını ayar çekiyorsun. Bir tane radar. Adam da yok. Ne gafleti ya. Ya Rabbi dostlarının uyanıklığından bizi de tattır ya Rabbi.
Amin.
Tarafına baktır ya Rabbi.
Amin.
Senden gayrı ne varsa yaktır ya Rabbi.
Amin.
Ama o adam söylüyor şimdi. Sen çıktın kapıdan baktın bir sürü herkes yazıyor ediyor falan. Böyle bakıyorlar. Nasıl gidersin değil mi? Ama bir de şöyle bak, kulakların sağır, gözün görmüyor. Anlatıyorlar sana böyle bir şey biliyor. Sen de bir bakıyorsun, anlatıyorlar buna, eyvah diyorsun. İşte anlattılar. Çık dışarı, gözü de görmüyor. Sen ne gözünün görmediğini görmüyorsun, kulaklarının sağır olduğunu bilmiyorsun ama. Hiç birisinden, birisinden tesirlenir mi bu?
Tesirlenme.
Ne duydu, ne gördü çünkü. Kulaklarımız sağır, gözlerimiz kör. Ya Rabbi açılmak nasip eyle.
Amin.
Ölen adamın gözü görür mü? Ölen adamın kulağı duyar mı? Efendazı, Efendimiz buyuruyor Kudüs'ü, teheccüde kalkmayan salik ölüdür. Bütün meşayih kiram böyle ittifak etmiştir. Anlat anlat bunları. Dersini yapmayan adam bunların bir şey anlamaz. Ucundan anlar gibi oluyor. Çok ucundan hemen az bir şey. O gene Mevla'nın nimeti. Onu alır da kalbine koyarsa oradan öte ya ben hakikaten bir gitme niyeti yaparsa Allah Cenab-ı anlaşıldı mı? Ama gene devam. Yapacak hiçbir şey yok. Devam et.
Eğer Allah o asi insanları kazanıp yapmış oldukları kafirlik, şirk koşma ve günahlara bulaşma gibi yersiz ve yakışıksız bir takım şeyler sebebiyle suçları, suç, suçsuzları ise günahkarların uğursuzluğu nedeniyle peşinen cezalandırmak üzere yakalayacak olsaydı, yeryüzünde bulunan tüm canlıları topluca helak ederdi de onun sırtında kıpırdayabilen hiçbir canlı bırakmazdı. Lakin o Allah
Neyin sırtında? Evet.
yeryüzü. Lakin o Allahü Teala hak ettikleri cezayı peşinen vermeyip bilakis onları adı konulmuş bir süreye kadar geciktirmektedir ki ölümleriyle o süreç başlayacaktır. Onların müddetlerinin sonu geldiğinde ise şüphesiz ki Allah kullarını daima hakkıyla gören ve amellerinin karşılığını veren bir basir olmuştur.
Hemen neden dedi ki dersini yapmayan anlamaz gözü kör. He? Onu unutulduk söyleme. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkur kemeselil hayyi vel meyyit. Rabbisini zikreden diri, zikretmeyen ölü. Ya Rabbi dirilmek nasip eyle.
Amin. Mektubat-ı Şerif birinci cilt sayfa yüz yirmi yedi. El Mektûbü Rabi ve Selâsûne vel Mi'etü yüz otuz dördüncü mektubu şerif kime gönderilmiştir? İlel Molla Muhammed Sıddık Eyzan. Aynı şekilde bir önceki mektubu şerifte olduğu gibi Muhammed Molla Sıddık'a gönderilmiştir. Bu mektup şerif neyin beyanı hakkındadır? Fil meni anit tesvifi, ertelemekten men etmek hakkında. Ertelemekten men etmek hakkında Molla Muhammed Sıddık'a gönderilmiş yüz otuz dördüncü mektubu şerif. Razakanallahu sübhanehu ve iyyâküm, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allahu Teala Hazretleri sizleri ve bizleri rızıklandırsın. Ne ile? Urucatin gayra mütenahiyetin fi medarici kurbihi. Kendisinde yakınlık, kendisine yakınlık derecelerinde sonu olmayan yükselmekliklerle. Kimin hürmetine? Bi hurmeti seyyidil mürseline aleyhi ve ala alihi es-salavat ve teslimat. Salatlar ve selamlar Resul Efendimiz ve elinin üzerine olsun. Göndermişlerin seyyidinin hürmetine, kendisine yakınlık derecelerinde sonu olmayan yükselmekliklerle bizleri ve sizleri rızıklandırsın.
Amin.
Eyyühel muhibbü, ey bu yolu seven kardeşim. İnnel vakte seyfün kadi'un. Muhakkak ki vakit ki keskin bir kılıçtır. Ve la yudra bilinmez. Ennehu şan hel, hel tu'da el fursatu gaden ev la. Yarın fırsat verilir mi verilmez mi bilinmez.
Keskin kılıçtır işte, saate bak şimdi. Bak. O saniyeye bak. Böyle yapıyor. Tık. Tık. Hep kesiyor. Tık. Hep kesiyor. Neden kesiyor söyle? Ömründen kesiyor. Sen buradan şimdi çıkacaksın, Bursa'ya gideceksin. Yok, kabre gidiyorsun. Öyle mi değil mi? Kabre gidiyoruz ya. Her gün kabre doğru gidiyoruz. Ya Rabbi hayırlısıyla girmek nasip.
Amin.
Evet.
Böyle olunca feyenbeği lazımdır. Ne lazımdır? Takdimül ehemmi fi hazel yevmi. Bugün de en mühim olan işi ön almak lazımdır. Ve tehhiru gayril ehemmi ila gadin. Mühim olmayan işi yarına tehir etmek lazımdır.
Ya evet.
Hâzâ bu yani en mühim olan işi bugün de ön almak, mühim olmayanı yarına tehir etmek nedir? Hükmül aklı ve muktezahu, aklın hükmü ve muktezasıdır. Ve la üridü, ben murad etmiyorum. Bil akli, akıl ile neyi? Aklel maaşi, dünya aklını murad etmiyorum. Bel bilakis,
Böyle demekle yani. Bu akıl böyle hükmeder demekle ben aklı maaşı murad etmiyorum. Dünya aklını murad etmiyorum. Evet. Ben
bilakis aklel maadi, ahiret aklını murad ediyorum.
niçin? He. Çünkü dünya aklı anlamaz bundan. Ahiret aklı anlar. Onun için bunu ahiret aklını murad ediyorum. Evet.
Ve mâzâ ektübü ezyede min zâlike, bundan daha ziyade ne yazayım?
Yani ben söyleyeceğimi söyledim. Daha ne yazayım size? Ümraniye'de bir hoca efendi vardı. İmam-ı Azam Camii'nin imamıydı. Ondan sonra Rahimullah. Efendilerimiz çok çok sık sık kürsüye çıkardı. Her çıktığında bu mektubu okurdu. Bir kere de hiç unutmuyorum. Bursa'da oturuyoruz. Şey, bir mahallede işte. Zafer Mahallesi'nde oturuyorduk. Orada camiye gidiyoruz, işrak bekliyoruz. Baktım üç dört tane hoca kardeşimiz gelmişler oraya. Oturduk. Şey, işrakı bekledik işte. İşraktan sonra kıldık işini. Dört kişiler. Resul Hocam rahmetullahi aleyh oradan gelmişler. Ben bilmiyorum. Ondan sonra dedim hayrola nereden geldiniz? Hoş geldiniz efendim. Dediler böyle böyle. Dedim ya bir mektup okusaydınız, ne o mektubu şerif okusaydınız, ne olurdu bir de Risale Kürsü'ye. Okuyalım dediler. Oturdular. Mektubatta yok. Çantanla ayırmayacaksın mektubatı. Bu mektubu ezbere biliyormuş bir tanesi. Bunu okudu ezbere, kırk mana verdi. Öyle tesirlendim ondan. Allah Allah.
Evet.
Bir mürşide teslim olunca salik, görür baki hudadır cümle halik, olur hakkal yakın şühüde malik, görür yoktur hudadan gayrı malik. Kuyudattan geçip hakka gidelim, cemali bakimale seyredelim. Bir mürşide teslim olunca salik.
Rabbim teslim olanlardan eylesin.
Amin.
Mürşide teslim ne demek? Ne diyorsa onu yapacaksın. E ne, ne buyuruyorsa onu yapacaksın. Ne buyurur? Mevla ne buyurursa onu buyuruyor, o kadar. Mevla buyuruyor, oradan duyuruyor. İşte o kadar. Mürşidin kendi, yani bu zatlar Mevla'da yok olmuş, kendinden bir şey söylemiyor ya. Evet. O zaman ne olur?
Görür baki hudadır cümle halik.
Ona öyle bir göz verilir ki Mevla baki, her şey helak. Küllü şeyin halikun illa veçhe. Bu, bu sırra mazhar olur. Çünkü Mevla'nın cemalinin nuru parlıyor Mürşid-i Kamil'in gönlüne, oradan da müridin kalbine. O parladığı zaman bu göz veriliyor bu. Rabbim nasip etsin.
Amin.
Evet.
Olur hakkal yakın şühüde malik.
Görüyor musun? Evet.
O mürid hakkal yakin Mevla'yı görür gibi olma mertebesine malik olur. Görür yoktur hudadan gayrı malik. Mevla'dan başka sahip olmadığını görür. Kuyudattan geçip hakka gidelim, cemali bakimale seyredelim. Kayıtlardan geçip hakka gidelim, cemali bakimale seyredelim.
Kayıtlar ne? Bütün alakalar işte. Bütün alakalar, kayıt. Kayıtların en çok olduğu yer neresi? Kart. Telefon.
Sayfa üç yüz doksan dört.
Kaydı bitmez. Akşama kadar bitmez. Dalıyor, dalıyor adam akşama kadar bir ay bitiremiyor kayıtları. Evet.
Cennete bedava girilir mi? İbrahim bin Ethem Kuddise sirruhu bir gün hamama girmek istedi. Ancak parası yoktu. Hamamcı İbrahim bin Ethem'in hamama girmesine müsaade etmedi ve şöyle dedi: Ücret vermeden hamama giremezsin.
Dur bakalım.
Hamamcının bu sözleri üzerine İbrahim bin Ethem ağladı ve şöyle dedi: Şeytanların evi olan hamama bedava girmeme izin verilmedi. Şeytanların evi olan hamama bedava girilmiyor da peygamberlerin ve sıddıkların evine yani cennete hiç bedava karşılıksız girilir mi?
Ya ne kadar ya. İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh. Efendi Hazretleri arada sırada anlatırdı. İbrahim bin Ethem, Sultan Selim Kürsüsü'nde anlatıyor bunu. İbrahim bin Ethem Hazretleri üç şeyden hayatta çok zevk almış. Öyle deyince ben şimdi çok merak ettim. Ne anlatacak Efendi Hazretlerimiz acaba? Hiç unutamıyorum onu. Birincisi, bir cami şerifte işrak beklemeye kalmak istemiş. İmam müsaade etmemiş. Ondan sonra işte sonradan duyduk ki o cami de onunmuş galiba. Şimdi İbrahim bin Ethem Hazretleri, tam bilemiyorum onu. Ondan sonra Çıkmak isteme, çıkmak istememiş yani biraz kalayım, tutmuş ayağından sürüklemiş dışarıya şey yapmış. Bir kere de delinin biri işte anne dersen de sokakta sakalı şerifini tutmuş, İbrahim Ethem Hazretleri çekmiş böyle, bizim memlekette keçileri böyle mi çekerler demiş, bir şey çevirmiş. Anlatıyor bunu şimdi efendim, dedim ya bunun zevk neresinde diyorum, kendi kendime onu çok merak ettim. Sonra bir de buyurdular ki adamın biri, ha İbrahim bin Ethem Hazretleri yorulmuş, duvarın dibine rastlanmış, orada istirahat ederken yukarıdan delinin biri kam, aynı böyle buyurdu, kamışını çıkardı, ondan sonra al sana neydi? Al sana gül suyu. Böyle yaptı böyle. Al sana gül suyu. E onu da duyunca temel dedim ya, o kadar merak ettim. Niye bunlardan zevk aldı buyurdu. Sonra buyurdu ki hakir tutuldu, ondan zevk aldı. Nasıl zevki ya? Nerede bu zatları ya? Hakir tutuluyor ya. Hiç yapamayacağımız bir iş. Bir arkadaşın sana şimdi şöyle dese, azıcık şöyle omuzuna vursa, gel buraya. Gel buraya. Kalk ayağa. Ayağa kalkmasını bilemiyor daha. Otur yerine. E böyle bir şey yapsa şimdi, ne yaptı hocam buna? Ne var, ne olmuş? Otur aşağı. <laughs> Veya, veya şimdi oturacaksın buraya, azıcık şöyle yaptın, vurdun omuzuna. Git öte dedim böyle. Allah Allah. Allah Allah. Ya Rabbi bu mağfire, mari, bu marifeti özeniyoruz ihsan eyle.
Amin.
Vallahi Efendi Hazretleri hani şöyle buyurdu bir kere. Kuddise sırruhu. Osmanlı saatinin oradayız Medine-i Münevvere'de. Efendi Hazretlerimiz Kuddise sırruhu kadınlar arasında, hoca hanımlar arasında bir şey çıkmış. Efendi Hazretleri vaaz etmiş, onlara nasihat etmiş. Gene devam ediyorlarmış. Efendi Hazretlerimiz o ibareyi okudu. Bu mektubatta var ya Kuddise sırruhu. Bir salik ki ondan sonra e, onun bunun sözüne hemen bulanıyor. Henüz daha onun marifet suyu azdır. Ondan sonra Efendi Hazretleri orada buyurdu. Döndü şimdi Ömer Hocam'a buyurdu. Ömer Hocam yanında böyle döndü. Hepimiz dinliyoruz. Hepimize buyurdu. Hala buyuruyor. Bir kardeşin sana bir şeyler söylüyor işte. Bir söyledi, söyledi. Sen de diyecekmişsin ki daha konuşacaksın, konuşacağın şey içinde daha varsa bir şeyi dökmek istiyorsan dök. Gönlün yeter ki rahatlasın. Konuş konuşacağına. Böyle bir şey olamaz ya.
Evet.
Efendi Hazretlerimizin Kudsesi Ruhu Kelam-ı Şeriflerinden birinci Kelam-ı Şerif. Ey insan! Sen Mevla'yı neden gücendiriyorsun? Sabah kahvaltısında bulunan peyniri, zeytini, reçeli, yumurtayı sana O verdi. Ayrıca onları yiyecek iştah da verdi, sağlık verdi, akıl verdi, sığınacak ev verdi, daha neler neler verdi.
Subhanallah. Daha yukarıda da, daha nerede dedi? Aklı başına kendi kadar. Neredeyim? Yutma gücünü alsa senden Cenab-ı Hak. Burada vardı yani formu.
yetmiş sekizinci Kelam-ı Şerif.
He?
yetmiş sekizinci.
Oku bakayım.
Allah'tan başka rızık verecek yoktur. Rızık, rızık verme meselesini bırakalım.
Dikkat et, dikkat et.
Şunu düşünelim. Rızık bol bol bulunsa.
Ya rızık kazanılacak. Bunu bile bir yerde okurken bunu yanlış anlar. Bunlar yatıyor. Yok öyle hemşerim, yok öyle saf değiliz biz o kadar. Çalışacaksın. Bir işin varsa çalışacaksın. Bir mesleğin var. Ama bu meslek Allah'a kulluk mesleğinde hocalarımız, talebelerimiz onu öğreneceksin, amel edeceksin, millet anlayacaksın. E, her herkesin bir mesleği olacak. Ama
Şu, şunu düşünelim.
evet,
Rızık bol bol bulunsa, temini çok kolay olsa, bu kadar, bu kadarla da kalınmasa, kişinin ağzına da konsa, fakat Allah kişideki yutma gücünü ve maharetini alsa ne olacak? Tüm gökler ve yer ahalisi bir araya gelseler, bir lokmayı o kişinin boğazından aşağı indirebilirler mi?
yutma gücünü kaybettin. Bütün dünya ya bir yere gel sana bir yudum lokmayı aşağı indiremez. Oldu bu. İnegöl şeyde oldu, Bursa'da oldu. Bir hanım kardeşimiz de oldu, İhvan kardeşimiz de. Ondan sonra altı yedi ay böyle şey yapamadı. Serum merum taktılar hep. Ondan sonra biraz iyileşmiş. Ondan sonra öyle ya benim yakınlarımdan birini anlatmış o kızımız. Demişler ki şunu şunu ye. Artık da çok az bir şey vermişler. Daha yutar yutmaz diyor. Mideme gider gitmez diyor. Böyle bir tat, böyle bir şey görmedim, duymadım bugüne kadar. Öyle bir şey yani. Tatlı gelmiş ona. Biz neler yuvarlıyoruz. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin. Bütün akraba taallukatımıza ve bütün ihvanımıza şifa ver. Amin. Verdiğin şifayı razı olduğun yolda kullanmayı nasip eyle. Amin. Bizlere çok hizmetleri nasip eyle. Amin. Ve becerttir. Amin. Bu hizmetleri rızan üzere yaptır. Amin. Bizleri dünya ve ahirette razı olduğun kullarınla cennete ilhak eyle. Amin. Hocalarımıza, şeyhlerimize yüksek dereceler ihsan eyle. Amin. Sultan Selim ve arkadaşlarına büyük dereceler ihsan eyle. Amin. Müslümanlara yardım eyle. Amin. Müslümanları uyandır. Amin.
Müslümanları hep dünyada kazanmakta eyle. Amin. Bütün dünya hainlerini ıslah eyle. Amin. Müslümanları Kur'an'da, şeriatta, dinde, rızaullah'ta, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ittibada birlik ver. Amin. El İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âli ve ashabi ve meşâihina khâssa şeyhuna kıbleti kulubina ve allimina ve alemna lehul hac. Mahmud Rafiq Fatiha ma'as selamet.